Arkadaşlar ben kendi kafamı yaptım. Hazırsanız gösteriyorum. Bir, iki, üç. Valla benzemiyor mu? Hatta gezdireyim. Nereye koyacağım lan telefonu? Dur şuraya koyayım te kamerayı hatta doğrusu. Lan tutmuyor bu. Neyse kulaklığı koyayım. Dur. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi burada evde böyle tuvaletimiz var. Bakmayın. Bakmayın valla. Bakmayın bak bak bakmayın. Dur bakmayın bakmayın. Alo bakmayın bakmayın. Oh be. Valla bayağı iyi. Tam bakabilirsiniz bakabilirsiniz. Şimdi burada televizyonumuz var. Açalım televizyonumuzu. Böyle böyle böyle. Burada tabii ki de buzdolabımız var. Sistemli hem de. Burada bilgisayarımız var. Oğlum adamlar adamlar isyan ediyor lan. Oynasanıza. Vallahi ben ekranı alıyorum. Ekranı aldım kaçarım. Burada da yatağımız var. İşte dekorasyonlarımızı. Şimdi burada bak. Burada şey var. Buradan böyle. Tam oldu ya. Tam oldu bak. Tam oldu tam tam. Bir şey eksikmiş arkadaşlar. Hemen yapayım. Tamam. Şimdi lan mor almışım. Siyah. Şuradan şey yapacakmışım. Dur ya böyle.
Ve tamamdır. Şimdi buradan. What you? Ama bu kadar da gitmez ya canım. Yuppi. Hı hı hı. Hı. Evet, şimdi buradan halı dekorasyonumuz. Neyse çok da saçmalamayayım. Vallahi benim bir şeyim geldi de bakma. Bakma, bakma, bak. Bakma. Az öncekinde baktın, bakma şimdi. Bakma bak. Evet. Ağzına vurdum. Lan. Ha. Ha ha ha. Ha, anladınız siz anladınız. Neden güldüm anladınız siz. Anladınız siz neden güldüm, anladınız, anladınız. Anladınız, anladınız. Bal gibi de lokma gibi de anladınız. Anladınız.